Motor garajımızı şimdi motorumuzu kullanalım ve görelim. Evet, arabamızı indir abi. Evet. Kilitledik. Tekrardan açalım ve yukarı kaldıralım. Evet, motoru girdirelim abi. Burada bir mandalımız var. Tekerimiz burada içeri girdiğinde mandalımızı arkadaşımız basacak. İçerideki arabamız boşa çıkacak. Evet, içeri doğru sürdüğünde motorumuz içeride kalacak. Arabamızı tekrar kapatalım abi. Evet. Gördüğünüz gibi motorumuz içeride güvenli bir şekilde kaldı. Orada anahtarımızı da kilitlediğimizde kimse açıp kapatamayacak. Şimdi arkadaşımız açsın. Evet. Bakın motorumuzun arkasından tutacak arkadaşım. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada mandalımız kilitlendi. Bu şekilde arabamız sabit kaldı. Tekrardan motorumuzun ön tekerini girdirdiğimizde o mandala basıp ileriye doğru itekleyeceğiz. Bakın girdirsin arkadaşım. Evet. Mandalımız var. Mandalımıza basacak şimdi. Evet. Sür abi tekrardan. Evet. Çıkartalım Ahmet abi. Evet. Darabamızı kapatalım. Darabamızı kapatalım. Kitleyelim. Hepsi bu. Bu görmüş olduğunuz motor garajını bizim firmamızdan, Sofya Motor'dan satın alabilirsiniz. Bizlerden temin edebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.